Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeş ve bazılar, çok hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Başlayaq özümüzden programına. Geçen program konuştuk ki dedik el mu'min vakkaf. Mümin adam bir iş etmeden evvel, bir yardım etmeden evvel, bir konuşma etmeden evvel durar öz özüyle selaşı. Bu ettiğim iş Allah içindir yoksa medh içindir? Yoksa beni medh etsinler. Eğer karar verdiysek, yok vallahi Allah içindir, ya Rabbi sen benden kabul ol, sen benden razı ol. Başla bu işe. Ala bereketillah. Yok vallahi eğer ben medhçiyse, məncə etməyək o işi daha iyidir. Ve inşallah Teala bütün işlerimizi başlayaq özümüzden programında bütün işlerimizi koyarıq Allah için. İnşallah Teala. Bugün konuşacağız Rabbül Aleminin şairi var. Bunu necə tazim edək? Hakkı mümin necə bilinir? Bi ennehu bu Rabbül Aleminin şairini yerine getirir. Mesela Rabbül Alemin Hac surasında buyurur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike ve men yuazzim şairillah fe inneha min takval kulub. Eğer bir Allah Teala'nın namazı vaxtındadır, qaçırıq camiə, evimizdeysək, qalxırıq hemen o dakika qıllıq özün. Bu mənası Rabbül Aleminin verdiği şairlerden birini yerine getiririk. Gəlağın misal veririk taban. Gəlağın Nusuf Şaban gelen ay inşallah Teala. Nusuf Şaban'da Rabbül Alemin birinci kata iner. O birinci katta bakar hapsi alemi affeder. İlla iki tane. Kimdi? Onu da inşallah Teala konuşuruz. Gəlağın Ramazan geldi. Ramazanın evvel sevinle oruç olacağım. Rabbül Alemine yakın olacağım. Bunlar Allah Teala'nın şiarından bir tanedir. Rabbül Alemin hadis kutsi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoluyla buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Men ade li veliyen faazentuhu bil harb fakat azentuhu bil harb ve men tekarraba ileyye bin nevafil. Eğer yakın olduysa bana, nevafil demek yani sünnet sünnet demektir. Yakın olduysa bana fekuntuhu sem'uhu lezi, yani o kulak olan özü için ki eşidir. O göz olan özü için ki görür. O el olan özü için ki yardımcı oldu. O ayak olan özü ki yerir. Bu Rabbül Aleminin fazailinden üzerimize ne için? Çünkü sünnet kılsın. Çünkü ferzden sonra ferzleri yerine getiripsen, ferzden sonra sünnetleri kılsın. Rabbül Alemin hadis kutsi'de bunu bilintirir bize. Aziz kardeş, bacı. Biz bugün başlayaq özümüzden. Bu noktalar eğer ettiysek, geldiği günler büyük bir nimettayıq. Yo eğer bu noktalarda ihmal etmişsek, başlayaq özümüzden programında bu noktaları yerine getiririk.
Bura kadar başlık özümüzden programın sonuna veririk. Gelecek haftaya kadar sizlere Allah'a ısmarlayacağız ama gelecek hafta konuşuruz. Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atanda İbrahim Aleyhisselam niye etti? Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam diyendeler alem olan yığıştı, millet kamil yığıştı. Sana bir şeyler etsinler o cemaatine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Ve ne de tevekkül olağın? Onu gelen hafta konuşuruz. Bu vakit Allah'ın izniyle. Gelecek haftaya kadar sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.